Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde sinüs teoremini işleyeceğiz. Sinüs teoreminin nasıl elde edildiğini öğreneceğiz. Arkadaşlar dersimize başlamadan önce küçük bir tanıtım yapmak istiyorum. Değerli öğrenciler, değerli veliler, bu benim beşinci ve altıncı sınıflar için tasarlamış olduğum bir cetvel ve açıölçer. Öğrencilerimiz bu ürünü hem cetvel olarak kullanabilirler hem açıölçer olarak kullanabilirler. Arkadaşlar bu ürünün en önemli özelliği beşinci ve altıncı sınıflarda öğretilen bütün geometri özetleri bu ürünün üzerinde özetlenmiş ve öğrencilerimize sergilenmiştir. Böylece öğrencilerimiz geometri konularını birbirleriyle karşılaştırarak öğrenecek ve konuları birbirleriyle karıştırmayacaktır. Öğrencimiz kafasına takılan, o anda hatırlayamadığı bir geometri bilgisine bu cetvel üzerinden hemen ulaşacaktır. Öğrencilerimizin geometri derslerini anlamasına, geometriyi sevmesine, matematiği sevmesine büyük katkı sağlayacak bir üründür. Değerli arkadaşlar, bu küçük tanıtımdan sonra dersimizi anlatmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar, sinüs teoremi konusunu anlatmaya başlamadan önce bazı ön bilgileri hatırlayalım. Arkadaşlar bir tane dik üçgenimiz var. Bu dik üçgenimiz doksan derecelik bir açı ve alfa açısı. Arkadaşlar sinüs alfa neydi? Açının karşısındaki dik kenar bölü hipotenüs, yani doksan derecenin karşısındaki kenar. Arkadaşlar bir de çevre açıyı, çemberlerde çevre açıyı hatırlayalım. Arkadaşlar bir çemberde çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Mesela burada yayın derecesi iki alfa ise çevre açının derecesi alfadır. Bu ön bilgileri hatırladıktan sonra konumuzu anlatmaya geçebiliriz. Arkadaşlar bir A B C üçgenimiz var ve A köşesindeki açı alfa, B köşesindeki açı beta, C köşesindeki açı da teta olsun. Tabi arkadaşlar A köşesinin karşısındaki kenar uzunluğu A, B köşesinin karşısındaki kenar uzunluğu B, C köşesinin karşısındaki kenar uzunluğu da C dedik. Şimdi arkadaşlar burada alfa açısıyla A kenar uzunluğu arasında bir bağlantı kuralım.
Arkadaşlar, bu bağlantıyı kurabilmek için A B C üçgeninin çevrel çemberini çizdik. Arkadaşlar çevrel çember neydi? Çevrel çember üçgenin köşelerinden geçen çemberdi. Şimdi arkadaşlar burada alfa açısıyla A kenar uzunluğu arasında bir bağlantı kuracağız. Nasıl kuracağız bu bağlantıyı? Arkadaşlar bu bağlantıyı şöyle kuracağız. Bakın bu alfa açısını iki tane kenar oluşturuyor. Bu kenar ve bu kenar. Şimdi alfa açısını oluşturan kenarların bir tanesinin sonundan alfa açısını oluşturan diğer kenara doğru merkezden geçecek şekilde bir doğru parçası çiziyorum. Şimdi arkadaşlar burası çemberin merkezi. Burası çemberin merkezi olduğuna göre burası nedir? Yarıçaptır. Şurası nedir arkadaşlar? Burası da yarıçaptır. Şimdi arkadaşlar alfa bu bir çevre açıdır. B A C açısı, B A C açısı bir çevre açıdır. Alfa açısının gördüğü yayın ölçüsü nedir? Şu yayın ölçüsü. Bakınız bu yayın ölçüsü iki alfadır. Neden? Çünkü çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Yani şurası arkadaşlar, şurası, şu yayın ölçüsü iki alfadır. Şimdi arkadaşlar bu yayı görebilecek şekilde şu noktadan çizdiğimiz doğru parçasından şu yayın uçlarına bir çizgi çiziyorum. Arkadaşlar şimdi bakınız bir üçgen oluştu. Oluşturduğumuz üçgen ne? Şu. Şimdi arkadaşlar şurası bir çevre açıdır. Bu çevre açının gördüğü yayın ölçüsü nedir? yüz seksen derecedir. Şurası yüz seksen derecedir. Şurası da çemberin çapıdır. Yani şu açı arkadaşlar doksan derecedir. Evet arkadaşlar, çapı gören çevre açı doksan derecedir. Neden? Çünkü çapı gören çevre açının gördüğü yayın ölçüsü yüz seksen derecedir de ondan.
Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edelim. Şu açının gördüğü yay. Arkadaşlar şu açının gördüğü yayın ölçüsü iki alfadır. Yani burası iki alfa ise bu yayın ölçüsü. Bakın bu da bir çevre açıdır. Dolayısıyla şu açının ölçüsü de alfa olur. Şu açının ölçüsü alfa olur. Yani şu yeşille taradığım dik üçgende alfa açısını tespit ettik. doksan derecelik açıyı tespit etmiş olduk. Arkadaşlar sinüs bilgisini hatırlayalım. Şimdi burada bir dik üçgenimiz var ve biz bu sinüs alfa değerini hesaplayabiliriz. Sinüs alfa eşittir. Neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Karşı dik kenar ne burada? Arkadaşlar alfa açısının karşısındaki dik kenar A. Hipotenüs ne? Yani doksan derecenin karşısındaki kenar dik üçgende iki R. Bakınız buradaki alfa açısıyla A kenar uzunluğu arasında bir bağlantı kurduk. Tabii şu sinüs alfanın altında bir gizli bir var. O zaman bir içler dışlar çarpımı yaparsak nasıl bir sonuç elde ederiz? A çarpı bir ne olur? A olur arkadaşlar. Eşittir iki R çarpı sinüs alfa olur. Arkadaşlar buradan şu iki R'yi çekebiliriz. Ne olur iki R? Her iki tarafı sinüs alfaya bölersek iki çarpı R eşittir A bölü sinüs alfa olur. Bakınız bir tane bağlantı elde etmiş olduk. Arkadaşlar aynı şekilde C kenar uzunluğu ile şu C köşesindeki teta açısıyla bir bağlantı kuralım. Bakınız aynı mantıkla yola çıkıyorum. Önce bu açıyı oluşturan kenarlar hangisi? Bu kenar ve bu kenar. Arkadaşlar açıyı oluşturan kenarların bir tanesinin bitim noktasından merkeze doğru bitim noktasından merkezden geçecek şekilde diğer kenara doğru bir doğru parçası çiziyorum.
Bakınız doğru parçasını çizdim. Arkadaşlar bunun uzunluğu merkezden geçiyor. Ve bu bir doğrusal olduğu için buranın uzunluğu nedir? R'dir. Yani bu bir yarıçaptır. Şuranın uzunluğu nedir? Arkadaşlar burası da R'dir. Yani bu bir yarıçaptır. Bu teta açısının gördüğü yayın ölçüsü nedir arkadaşlar? Şu yayın ölçüsü iki teta'dır arkadaşlar. Şu yayın ölçüsü iki teta'dır. Şimdi biz bir çap çizdik. Bu iki teta yayını görebilecek şekilde şuradan, yani çizmiş olduğumuz doğru parçasının bitim noktasından iki teta'yı yayını görebilecek şekilde, yani şu alfa açısını oluşturan kenarlardan bir tanesinin bitim noktasından buraya bir doğru parçası çizmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bir üçgen elde ettik. Elde ettiğimiz üçgeni yeşille tarıyorum. Bakınız elde ettiğimiz üçgen şu. Şimdi arkadaşlar bu bir çevre açı ve çapı görüyor. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Arkadaşlar bakınız burada iki teta yayını gören çevre açı hangisi? Şurası. Dolayısıyla bu açının ölçüsü nedir? Şu açının ölçüsü teta'dır. Şimdi arkadaşlar sinüs teta'yı bulabiliriz. Dik üçgenimizi elde ettik. Teta açısını elde ettik. Şimdi sinüs teta'yı yazalım. Sinüs teta eşittir karşı dik kenar yani C bölü hipotenüs yani iki R yani çap.
Arkadaşlar aynı şekilde bunun altında bir gizli bir var. İçler dışlar çarpımı yaparsak burada yaptığımız gibi iki R'yi ne buluruz? Yani çapı ne buluruz? iki R eşittir C bölü sinüs teta buluruz. Böylece bir bağlantı daha elde etmiş olduk. Değerli arkadaşlar, aynı mantıkla şu B kenar uzunluğuyla beta açısı arasındaki bağlantıyı bu şekilde bulabilirsiniz. Artık bunun mantığını biliyorsunuz. O zaman arkadaşlar A B C üçgeni için şu bağıntıyı yazabiliriz. Şuraları ayıralım karışmasın. iki çarpı R eşittir A kenar uzunluğu bölü A kenarının karşısındaki açı hangisi? Alfa. Yani ne oldu? Sinüs alfa oldu. Eşittir B kenar uzunluğu bölü B kenarının karşısındaki açı ne? Beta sinüs beta oldu. Eşittir C kenar uzunluğu bölü C kenarının karşısındaki açı ne? Teta sinüs teta oldu. Değerli arkadaşlar, burada R nedir? R de çevrel çemberin yarıçapıdır. Değerli arkadaşlar, böylece sinüs teoremini elde etmiş olduk. Değerli öğrenciler, derslerimin ve videolarımın kalitesini artırabilmem için yorumlarınıza ihtiyacım var. Lütfen yorum yapınız. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar.